Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Güzel yurdumuzun güzel insanları, hepinizi enişten saygı, sevgi ve derin muhabbetlerimle selamlarım. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi, lütfu, ihsanı, ikramı sizlerin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Güzel yurdumuzun güzel insanları, hepimizce malum son zamanlarda Covid on dokuz koronavirüsü bütün dünyayı kuşatmış ve gündemi belirleyen bir konum haline gelmiştir. Küresel bir pandemiyle karşı karşıyayız. Çeşitli çeşitli senaryolar söylenmekte. Bir grup analistler Çin'in kendi kendine bu virüsü deneme amaçlı yaptığı ve daha sonra dünya bu belayı sardığını söyleyen analistler var. Amerika'nın Çin'in yükselişini durdurmak için yaptığını söyleyenler var. Ya da rutin kendi halinde bir şekilde bulaştığını söyleyenler var. Bir grupta Çin'in Doğu Türkistan'da Müslüman Uygur Türklerini zulümlerine binaen Allah'ın onlara bir bela sardığını söyleyenler de var. Ancak bu Türkiye'ye de bulaştı, dünyaya bulaştı. Biz Müslümanlar olarak biliyoruz ki, inanıyoruz ki Allah Azze ve Celle dilemedikçe bir yaprak yerinden kıpırdamaz. Bu virüs de Allah Azze ve Celle'nin izni çerçevesinde hareket edecektir. Allah Azze ve Celle ona ne şekilde izin verecekse o kadar tesiri kalk olacaktır. Müslüman böyle bir durumda ne yapmalı? Biz inanıyoruz ki insanlık tarihi boyunca Allah Azze ve Celle insanları çeşitli belalarla, musibetlerle imtihan etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, insanlar kendi elleriyle ifsad etmelerinde yeryüzü bozulur. Ve biz onların yaptıklarının bazılarını tattırmak için onları belli bir musibetlere düçar kılarız. Yani başımıza gelenler insanların kendi nefisleriyle, elleriyle yaptıklarındandır. Allah Azze ve Celle yeryüzünde yaşanabilir bir sistem koymuş. Ve insanı da bu sisteme entegre ederek halifetullah olarak yaratmış. Ancak insanlar ellerine geçen fırsatı yanlış değerlendirerek yeryüzünde doğa, ekonomik, sosyal, kültürel birçok yozlaşmaya sebep olmakta.
Dolayısıyla insanların bu fıtrata aykırı davranışları, Allah'ın sünnetullahına, kanunlarına aykırı davranışlarına Allah Azze ve Celle insanları uyarmak için rehber peygamberler göndermiş. Ne yaptıklarında nasıl bir sonuçla karşılaşacaklarını peygamberleri vasıtasıyla bildirmiş ve peygamberlerine çeşitli mucizeler vermiştir. Biz bunu Kur'an kaynaklarında, hadis kaynaklarında öğreniyoruz ve elhamdülillah şeksiz şüphesiz inanıyoruz. Güzel Müslümanlar, bizim dinimiz akla hitap eder. Aklın kavrayabileceği şeyleri söyler. Ancak bizim dinimiz akıl dini değildir. Aklın dini değildir. Allah Azze ve Celle'nin dinidir. Mesela Ziya Paşa'nın söylediği gibi terazi bu sikleti çekmez. Yani yeri gelir akıl bazı şeyleri idrak edemeyebilir. O yüzden aklımızı belli bir noktaya kadar kullanıp gerisi vahye aklımızı teslim edeceğiz. Tedbirlerimizi alacağız. Bizim dinimiz tedbiri bizden ister. Şu veciz sözü acizane söyleyeyim. Tedbir aklın meyvesi, dinin emridir. Aklın meyvesinden kastımız herkes aklı miktarınca, aklının erdiği kadarıyla tedbir alır. Sizin elinizde çok güzel malzemeler olur, aklınız yetersiz olur, o malzemeleri doğru kullanamayabilirsiniz. Dolayısıyla tedbir aklın meyvesidir. Dinin emridir. Allah tedbirli olmayı bize emreder. Herkes de aklınca tedbirlerini alır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her konuda insanlığa örnek olmuştur. Peygamber Efendimiz bir devlet başkanı olma hasebiyle adil bir devleti nasıl yönetileceği konusunda en güzel örnek teşkil etmiştir. Bir ordunun komutanı olarak savaşta orduyu nasıl adaletli bir şekilde yönetileceğini en güzel örneğini ortaya koymuştur. Ticaret yaparken ticaretin en güzel, en dürüst şekilde nasıl yapacağını ortaya koymuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böylesi sosyal olaylarda, salgınlarda nasıl davranılacağını da ortaya koymuştur. Mesela bir hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Bir yerde veba yani salgın olduğunda oraya gitmeyin.
Bulunduğunuz yerde salgın olduğunda veba, oradan çıkmayın diyerek karantina uygulamasını bin dört yüz yıl öncesinden ortaya koymuştur. Ve bir hasta, bulaşıcı hastalık taşıyan o zamanlarda cüzzam gibi şeyi e, tokalaşmamış, selamını uzaktan almıştır. Ve bir rivayette de çok soğuk bir e, günde insanların evden çıkamasında tehlike arz ettiği bir günde ezan okuturken "Es-salatu fi buyutikum", namazı evinizde kılın ibaresiyle de Hazreti Bilal'e söyleyerek insanların tehlikeye girmemeleri gerektiğini beyan buyurmuştur. Yani dinimiz tedbirli olmayı bizden ister. Elbette bu tedbirlerin akabinde kavli duayı da yapacağız. Allah Azze ve Celle istiğfar edeceğiz. Gerekli duaları, istiğfarları yapacağız. Ancak biz tedbirleri de elden bırakmayacağız. Ve böylesi bir küresel salgın akabinde de paniğe kapılmayacağız. Her zamankinden daha fazla birlik beraberliğin kıymetini bileceğiz. Birbirimize gönül birlikteliğiyle hep birlikte yek vücut olma durumunu ortaya koyacağız. Bu günleri de biiznillahü teala Allah'ın izniyle aşacağız. Panik yapmaya gerek yok. İnsanlık tarihi böyle süreçlerden geçmiştir. Bunlar bizim için bir imtihandır, fırsattır. Bu fırsatı lehimize çevirebiliriz. Herkes karakterini ortaya koyar. Bugün Çin'in tedbirleri alırken ne şekilde sert uygulamalarda bulunduğu, vatandaşına neler şekilde e, acımasız davrandığı ortada. İtalya'nın e, yaşlıları tedavi edemem diye onları ölüme terk ettiği ortada. Türkiye e, bütün tedbirleri almakla beraber yaşlı vatandaşlarımızın da psikolojilerini e, göz önünde bulundurarak, onlara verdiği değeri ortaya koyarak, vefa e, grupları oluşturarak, yani Türkiye'de e, menfi birkaç olay ki bireyseldir. Onları da toplum olarak dire, e, dışlamalıyız. E, vatandaş, e, yaşlı vatandaşlarımıza karşı yapılan saygısız davranışlar bireyseldir. Toplumumuzun genel kültürünü, anlayışını temsil etmemektedir. Bu noktada millet olarak biz e, bu imtihanı da en güzel şekilde vereceğiz biiznillahü teala. Allah Azze ve Celle rahmetiyle, merhametiyle bizleri kuşatsın. Katından bir rahmetle bizleri desteklesin. Sağlık çalışanlarına yar ve yardımcı olsun. Bu süreçte en çok risk altında onlar büyük fedakarlık ortaya koyuyorlar. Alkışların çok ötesini hak ediyorlar. Onların kıymetini bilelim. Sağlık çalışanlarına karşı şiddeti durduralım ve onların tavsiyelerine uyalım. Hep birlikte bu süreci en güzel şekilde atlatalım. Hayat eve sığar, evde kal diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.